Değerli takipçilerim merhaba. Bugün Migros marketlerdeyiz. Migros marketlerde bu sene kurban fiyatlarını araştırıyoruz. İslami usullere uygun diyorlar. Güvenilir kurban satışı Migros marketlerdeymiş. Baş Karaman hayvanları var. Yaklaşık 12-16 kilogram geliyormuş. Bunların satış fiyatları bu sene Migros marketlerde 11 milyar 950, bağış kurban fiyatı ise 10 milyar 950 TL'ymiş Migros marketlerde. Şöyle devam ediyoruz. Küçükbaş kıvırcık diyorlar. Yaklaşık 16-20 kilogram arası diyorlar. Bu da 14 milyar 800 diyorlar. Bağış kurban fiyatı ise 13 lira 800 ama sakatat hariç diyorlar. Dedikleri de hayvanın diğer olması lazım. Kafası falan tam olarak bilmiyorum. Sormak lazım. Devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Büyük başlara geçtik. 1.7 hisse diyorlar. Yaklaşık 23-27 kilogram kemiksiz hisse diyorlar. Bu da 19 milyar 950 TL'den bağış satılıyormuş. Bağış kurban fiyatı ise 18 lira 950 TL'ymiş Migros marketlerde. Şöyle devam edelim. Peşin fiyatına taksit imkanı da varmış. 4 taksite money bonus diyorlar. 2 taksite de diğer kartlar varmış değerli takipçilerim. Araştırma kanalı takipte kalmayı unutmayınız.